Evet sevgili Başaklar, videoma hoş geldiniz. Karşılaştıysak demek ki almanız gereken bir mesaj varmış diyelim. Öncelikle sabit burcu Başak veya yükseleni Başak olanlar, hep birlikte bakacağız. Bir hafta içerisinde ne yaşayacaksınız, neler yaşayabilirsiniz? Genel olarak verilen enerjiye göre hep birlikte bir bakım yapacağız. Hemen şöyle kartlarımı hazırlayayım. Bu arada kabul etmek için yorumları aldım, kabul ettim yazıp beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bireysel danışmanlık soranlar olmuş. Evet, bireysel danışmanlık veriyorum. Bir sürü bakım turunda ve Reiki ilişki şifalandırma çalışmalarında bireysel danışmanlıklarım vardır. Yorumlara yazarsanız sizi Instagram hesabıma yönlendirebilirim. Hemen başlayalım. Şu kartlarımı da bir hazırlayayım. Şimdi arkadaşlar, burada baktığım zaman genel olarak yorgun bir hafta geçireceğinizi görüyorum. Nasıl yorgun bir hafta diyecek olabilirsiniz. Genel olarak bel ağrısı olabilir, boyun ağrısı olabilir. Zaten geçmişten gelen bazı ağrılarınız mevcut. Ve bu ağrıların devam edeceği bir hafta olabilir genel olarak baktığımızda. Hatta bir hekime, bir doktora da başvurabilirsiniz bu ağrıların sonucunda. Migren olabilir, boyun ağrısı olabilir, bel ağrısı olabilir. Şimdi burada baktığımız zaman evinizle ilgili bir değişiklik yapmak istiyor olabilirsiniz. Atıyorum bir koltuk almak istiyorsunuzdur, bir eşya almak istiyorsunuzdur. Evinizle alakalı yeni bir eşya alacağınızı görüyorum. Bir maddi birikiminiz de varmış. Bu maddi birikimle de alabilirsiniz bu eşyayı. Haberiniz olsun. Genel olarak yorgun geçireceğiniz bir hafta olacağını söylemiştik. Bayağı düşünceli geçireceksiniz. Yani genel olarak mentaliteniz birazcık düşük bir hafta geçirecek olabilirsiniz. Onun dışında her şeye zaman ayırmaya çalışacağınız bir hafta olacağını görüyorum. Sosyalleşmeye zaman ayıracaksınız. Ve burada bir arkadaşınızla dışarı çıkıp bir kahve içme aktivitesinde bulunabilirsiniz. Bir yere gidip bir dolaşma aktivitesinde bulunabilirsiniz. Arkadaşlarınızla sosyallik içerisinde bir vakit geçireceğinizi görüyorum diyebilirim. Onun dışında burada baktığımız zaman kavgalı olduğunuz, tartışmalı olduğunuz bir ex partneriniz olduğunu görüyorum. Bir ex partneriniz olabilir veya bir arkadaşınızdır. Kendinize göre uyarlayın. Kolektif açılım yapıyoruz çünkü burada.
Eğer bu kavgalı olduğunuz kişiye baktığımız zaman size bir dönüşü olacağını görüyorum. Bu dönüşü aslında sizi çok memnun edecek ama biraz da huzursuzlandıracak. Hani niye döndü acaba diye bir şüphelerinizi de uyandıracak. Niye döndü acaba, derdi ne tarzında. Ve bu kişinin aslında şunu söyleyebilirim. Tekrardan bir iletişime geçeceksiniz. Bu arada geçmişten birinden haber alabilirsiniz. Geçmişte konuşup yarım kaldığınız biri olabilir. Veya bir arkadaşınızdır, bir ortaokul, bir lise, bir üniversite arkadaşınızdır. Ondan bir haber alacağınızı görüyorum. Hatta bir iletişime geçebilirsiniz ya da bir Instagram hesabınızdan size bir istek de atabilir, bir istek de gönderebilir. Onun dışında bu ex partnerinizle de ufak bir tartışma yaşayacaksınız. Ortak kişiler aracılığıyla yeni biriyle tanışacağınızı görüyorum arkadaş. Yani ilişki çevresi olarak baktığımızda, çok pardon. İlişki çevresi olarak dediğimizde de yeni biriyle bir tanışma, bir iletişim dönemine girecek olabilirsiniz. Bu iletişimin sonucunda aslında mutlu olacaksınız ve bu kişiden de biraz hoşlantı duyacaksınız ama gene kafanız karışacak. Hani hangisini seçsem benim için daha hayırlı olur? Hangisini seçsem aslında benim için faydalı olur tarzında. Ama burada net kararla birini seçeceğinizi görüyorum. Hani öyle ikileme vesaire çok düşmeyeceksiniz. Günün sonunda net şekilde birini seçeceksiniz ve yolunuza ilerleyeceksiniz ve bu seçtiğiniz kişinin de size karşı duyguları boş olmayacak. Genel olarak sizi mutlu edip değer verip gururunuzu okşayacak biri olacağını görüyorum. Onun dışında bir araba, ev, bir maddi birikim de yapabilirsiniz. Bir para birikimi yapacağınızı görüyorum. Genel olarak birikim yapmanız çok çok yüksek olabilir. Kabul etmek için yorumlara aldım, kabul ettim yazıp takip ederek destek olmayı unutmayın lütfen. Bireysel bakımlar için de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.